Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi modsuz survival serimize, efsane serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam 19. bölüm. Abi neredeyse 20. bölüme geldik. Çok güzel ilerliyoruz. Hiç aksatmadan düzenli bir şekilde ilerliyoruz. Arkadaşlar video öncesinde zaten hızlandırmaları izlediniz. Hazır mısınız? Size yakında yollara başlayacağım söylemiştim ve hoppa! İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar yollarımıza başladık. Yollarımızı yaptık diyecektim. Daha bitmedi tabii ki. Arkadaşlar size söylemiştim. Malikanemizin ön kısmından böyle bir yol gidecek ve buradan da tam giriş kısmından da bir yol gidecek dedim. Şuralara binalar falan gelecek veya işte sistemlerimiz falan yaparsak dükkan gibi giydiririz kendi şehrimizin içerisinde. Yolu buradan böyle, buradan da böyle yapmayı düşünüyorum ama çok daraltır diye. O yüzden yapmadım. Arkadaşlar bir de arkaya giden bir yol var. Buradan bu nereye gidiyor biliyor musunuz? Bunu da yaptım. Bu da size hep bahsettiğim o farm alanımız olacak yer dedim ya. Köy alanı. Köyümüz. Buradan arkadaşlar bir köprü gelecek. Bu köprü te buraya kadar ayaklarıyla gelecek ve buradan hafif kıvrılacak veya şurayı komple düzleyeceğiz. Tarım alanımız işte burası da tarım alanımız olacak arkadaşlar. Bu arazi de zaten bizim topraklarımızda. Gerçi ne fark ediyor? Benim olsun, dayımın olsun, abimin olsun, ne fark ediyor? Her yer hepimizin. Böyle bir alan. Burada da hatta arkadaşlar bir baskıncı kulesi daha var abi. Ve burada da bir alan var. O kadar genişler miyiz? Sanmıyorum ama şu kadar bize yeter.
Buraya köy evleri kuracağım. İşte havuçtur, patatestir, şeker kamışı, buğday, ne aklınıza tarım şeyi geliyorsa turptan murptan tutun da her şeyi burada üreteceğiz arkadaşlar. Belki altlara sistemler, üstüne tarlalar yaparız veya direkt tarlalardan verim elde ederiz. Orasına bakacağız. Şuradan dediğim gibi yoldan köprü gelecek ileride. Malikanemizin arka kısmı burası tarım bölgemiz. Tabelalar falan da koyarız arkadaşlar. Buraya bir köy ismi koyarız. Oraya gidiyor diye. Ve güzel bir alan yaparız. Arkadaşlar yollarımız bu şekilde. Şimdi şurayı da göstereceğim size. Dayım işleri yapmış. Yolu nasıl yaptık? Şöyle temel taşlarını göstereyim. Kaldırımlarını arkadaşlar bu şekilde. Bunun adı ne oluyordu? Düzgün taş basamak mıydı? Düzgün taş basamakta yaptım. Beşli yaptım bilerek. Biraz geniş yapmak istedim. Çünkü tam şu ortalara ağaçlar veya sokak lambaları gelecek arkadaşlar. Şöyle tam şu üçlü olsaydı biraz yola taşıyacaktı ağaçlar veya lambalar. Çirkin durabilir diye beşli yaptım. Bu çift yol yaptığında zaten kaldırım böyle büyük görünmeyecek. Yolu da 9 şeklinde yaptım ve aralara şeyden yaptım arkadaşlar. Bunu gördüğünüz gibi neydi bunun adını da unuttum. Bugün her şeyin adını unutuyorum. Çimento. Aslında bunlara su dökecektim. Hani suya kırıp yapmak yerine yolu yapıp üstüne su dökeyim diye düşündüm. Geri bir baktım. Hoşuma gitti. Dayıma da sordum. Dayım da dedi böyle daha gerçekçi asfalt gibi duruyor dedi. O yüzden şimdilik böyle bırakacağım arkadaşlar yolları. Gayet hoş durdu. Şuradaki sandıkları da şuraya taşıdım. Bizim yeşillik işte kömür falan kazı yaparken saçma sapan gelen şeyler vardı. Bu arada arkadaşlar kazı için sandıklarımız da gördüğünüz gibi taşları bir de içeriye full taşladım. Ağzına kadar taş dolu içeri. Bunlar da dolu. Şuraya kazı yapmaya devam ediyoruz. Şuraya kadar düzledikten sonra yol böyle gelecek. Buralar dolacak arkadaşlar. Dolacağını düşünüyorum. Yani hiçbir şey yapamıyorsak ev yaparız oralara. Ya böyle ahırlar şunlar bunlar gelecek ama ahırları diyorum ki şu arka tarafa mı? Tarım alanımıza mı yapsak? Buraları yapmasak mı? Bura modern bir şehir gibi mi olsa? Aa Maya. Maya dışarı çıkmış. Uzun süredir görmüyorduk Maya'yı. Aha. Lan beni görünce geri kaçıyor Maya ya. Terbiyesiz Maya. Başka söyleyeceğim şey kağıdıma bakayım yine arkadaşlar. Ha bu arada bunlar için çok fazla mürekkep gidiyor arkadaşlar. Yani siyah boya gidiyor ve ben de şuralardan biraz topladım. Açıkçası gayet de hızlı toplanıyor. Dayımdan da bir 3 stek falan aldım sağ olsun, canını yediğim. Arkadaşlar biz zaten biliyorsunuz her şeyi yardımlaşarak yapıyoruz yani. Benim bir şeyim olmadığında onlar benden alıyor. Onların bir şey olmadığında yok. Benim bir şey olmadığında onlar benden nasıl alıyor ya? <laughs> Benim bir şeyim olmadığında gidiyorum arkadaşlar, onlardan alıyorum. Onlar olmadığında benden alıyor. Yani full şeyiz. Birbirimize yardımlaşarak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şunları bir öldüreyim. Mesela 15 tane çıktı. 4 tane falan öldürdük sanırım. Güzel spawn oluyor ama arkadaşlar her seferinde böyle elimizle toplamak istemiyorum da. Bura ne ya? Aha. Deriri. Şurayı şöyle kapatalım bari. Aa, kapanmadı da neyse şimdi içine bir ışık atayım. Her seferinde böyle elimizle toplamayalım diye arkadaşlar bir sistem yapmaya karar verdim. Mürekkep sistemi. Bir tane tutorial buldum, çok da güzel. Yakında onu yapacağım. Malzemelerini hazırladım. Şöyle içeride size göstereyim. Şalkıra da yerleştirdim arkadaşlar. Şu taşları da size göstereyim, taşıdığım taşları. Bakar mısınız arkadaşlar? Bura full dolu bak.
Şuradan itibaren. Şu yukarıya da biraz koymuştum. Ve harcadım. Sürekli düzgün taş yapmak için burada getirdim, getirdim, pişirdim. Hatta içinde en son düzgün taşlar kalmış. Pişirdim. Bayağı malzeme oluyor arkadaşlar. Düzgün taş bize sürekli kaldırım yapacağız çünkü. Düzgün taş bizim için çok önemli bir yer tutuyor. Bizim yapı olayımızda. Şu 15 tane de şuraya atalım. Çok fazla mürekkep kesesi gitti. Bir sürü beton yaptım. Çoğu da bitti arkadaşlar. Birazını şuraya koymuştum. Dışarıda da biraz var. Bak burada bitmiş. Sadece betonlar kalmış. Dışarıdaki sandıkta da biraz var. Ne gösterecektim başka size? Ha, şalkırı koydum şuraya. Arkadaşlar gereken malzemeleri koydum. İşte zaten basit bir şey. Zor bir şey değil. Sırf build'i biraz sıkıntılı. Şuradan fişek alalım. Nereye kuracağımı da size göstereyim. Yakında yapacağım ve arkadaşlar hepimizi de güzel olacak. Abim de dayım da ben de. Üçümüz de kullanacağız. Siyah boya bayağı gerekli oluyor. Onu da market gibi bir şeyini merkeze açarız. Paylaşım yerini daha doğrusu. Roleplay olsun diye fiyatlar belirliyoruz tabi de. Paylaşım yeri diyebiliriz daha doğrusu. Arkadaşlar River'da bildiğiniz gibi River biyomunda çok çıkıyor. Biyom River burası. Ben şuraya kuracaktım şurada bir yerde. Heh, şeye çok yakın olma. Hatta tam buraydı yemin ederim. Olaya bakar mısınız nasıl spawn oluyorlar? Burası arkadaşlar soldan bakarsanız biyom tarafına mountains biraz daha gidince oluyordu pardon. Tam şurası. Şurası River. Yani 20'ye 20'lik bir alanı tam hatırlamıyorum ama bir alanı kazacağız dibe kadar. 46 ile 62. seviye arasında spawn oluyorlardı sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Bunlar bayağı spawn oluyor. Zaten burası kaçıncı seviye? 63. Hani 62'de su zaten. Şurası su. 62 ve 46 arasında spawn oluyorlardı. Bunları direkt otomatik bir farma dönüştüreceğiz ve arkadaşlar artık siyah boya sıkıntısı çekmeyeceğiz. Böyle elimizle toplamamıza da gerek kalmayacak. Gayet hoş olacak. Hepsini öldürdüm. Kaç? 25 tane buradan düştü. Hani bayağı hızlı düşüyor ama arkadaşlar çok fazla yol yapacağız. Çok fazla boya lazım olacak. O yüzden biraz sıkıntı. Abime ve dayıma da sordum. Gri mi olsun, siyah beton mu olsun diye. İkisi de gri dedi ki iyi ki demişler. Gerçekten ben de griyi sevdim. Griyi kullandım o yüzden. Şurada bir yatalım arkadaşlar. Hemen bir sabah olsun. Artık kendimize bir yatak odası falan yapmanın zamanı da geldi. Koskoca evimiz var. Yatak odamız yok abi. <laughs> Günaydınlar çocuklar. Arkadaşlar dayım bakın buraya ne yapmış. Bizim bir tenis kortumuz vardı geçen bölümlerde hatırlarsanız. Rafael adş Nadal olarak. Dayım gelmiş buraya. Buraya Nadal'ı koymuş. <laughs> Şuraya da beni koymuş arkadaşlar adş diye. Burada Nadal'la maç yapıyoruz. Çok güzel fikirler geldi. Trident'le oynayabilirsiniz abi demişler. İşte okla, benim dediğim gibi okla oynayabilirsiniz demişler. Farklı farklı bir sürü fikir geldi. Binada bir testereyle çalışıyor arkadaşlar. Ne yapıyorlar binanın içinde testereyle anlamadım ama ses geçti. İnşallah devam da etmez. Şimdi şunları da şöyle atayım. Yapacak dediğim gibi çok iş var. Merkeze yine uğrayacağız. Geçen bölüm uğramamıştık kuyumcuya. Şöyle bakayım. Hatta ilk önce merkeze bir uğrayalım arkadaşlar. Bu arada dün dayım da serverdaydı. O da gece yarısına kadar çalıştı. Güzel projeleri var yine dayımın arkadaşlar. Gandalf Dayı kanalını ziyaret etmeyi unutmayın. Zaten geçen şu Büyücülük Fakültesinin videosunda yayınladı. Merkezimizde güzel bir şekilde gelişiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi ortak alanımız. Şu demir farmına bayağıdır uğramıyoruz ya. Demirler ne durumda bir bakalım mı? Ha, dayım almış almış taşımış büyük ihtimalle. Şurada çalıştıydı ya çok uzun süre. Aynen abi, bayağı steklerce demir var. Abi dediğim gibi seslerden çok ses geliyor olabilir binadan, kusura bakmayın arkadaşlar. Hani binadan matkap sesini anlarım da testere sesi ne alaka? Ağaç kesiyorlar yani binanın içinde. Anlam veremedim. Neyse arkadaşlar, ben biraz satış yapayım burada. O arada belki susar arkadaş. Arkadaşlar çürük et kalmadı abi. <laughs> Şaka gibi ama gerçek. Aa, altın tekrar açılmış. Altına satmıştım. Güzel, 33 tane oldu. Hemen yine ışık taşı ve tecrübe iksiri alıyoruz arkadaşlar. Alışveriş yapıyoruz. Şurada da yine harita alacağım. Harita çok lazım olacak bize. Daha sonra buraya çürük etiketi hatta bu bölümde getirebiliriz. Şu işlerimizi bir ayarlayalım da arkadaşlar. Bu arada şu oyunumuzda oynayan var mı bakalım. Şu ödeme sandığımız hemen. Bir atlayış bir elmas. Yok abi, en son dayımla abim oynamıştı zaten. Arada biz de gelip oynayalım ya. Ve abimin videoda arkadaşlar, abimin kanalında elmas yarışı yaptık. Çok keyifli bir video oldu. Onu da kesinlikle gidip ziyaret etmeyi unutmayın Mehmet Ali Şenpotuk kanalını. Oradan topladığımız elmasları da buraya koyduk. Buradan kazananlar alsın diye. Yani buraya yatırım yapmış olduk. Güzel oldu yani. Ve base'imize geldik arkadaşlar. Şöyle dibine kadar uçmuştum. Tekrar bir yukarı uçtum göstermek için. Güzel oldu değil mi? Çardağımız da güzel arkadaşlar ya. Geçen dayım abim ben üçümüz oturduk burada, biraz takıldık. Çardakta muhabbet ettik. İşe yaradı yani. Kağıda yazmışım, unutmadan şunu da söyleyeyim arkadaşlar. CD vereceğiz demiştik. Dayım geçen Discord'da paylaşmış ama ben de bir de CD şimdi paylaşayım sizlerle. Çok fazla isteyen arkadaş oluyor. Seed bu arkadaşlar. Buradan bakıp yazabilirsiniz. Videoyu şu an durdurun. Durdurdunuz mu? Bak durmuş gibi yaptım. Durdurun. Bu seed'i kopyalayın abi. Bu haritada siz de oynayabilirsiniz. Tabi bizim yaptığımız yapılar yok tabi de sıfır halini oynayabilirsiniz. Şuraya da fazla malzemeler atmıştım gördüğünüz gibi. Biraz gri çimento kalmış. Ve kaldırım taşları, biraz da beyaz beton. Şimdi şuraya bir arkadaşlar yaya geçidi yapmak istiyorum. Tık tık yapsak aynen oluyor. Şöyle güzel bir yaya geçidi yapalım. Yaya geçidi bu şekildeydi değil mi lan? Burası arkadaşlar 3 yol ağzı ya, 4 yol ağzı gibi. Şunu da iptal edeceğim abi. Bir saniye, şunu da iptal et. Burada bir şey olmasın. Heh, tamam. Bunu yanlıştan yapmışız ya. Şuradan yapsaydık iyiydi. Dur onu düzeltiriz abi. Şuraya da bir yaya geçidi yapalım. Tamam bak çok güzel oldu buradaki yaya geçitleri. Havadan çok daha tatlı duruyordur muhtemelen. Aynen. Şuraya da bir yaya geçidi yapacağım arkadaşlar. Üçlü böyle geçilsin diye. O yüzden şu ortadaki çizgiler biraz yanlış olmuş. Şu ortadaki çizgileri komple bir kırayım. Bu yolun en azından. Evet arkadaşlar kırdık. Şimdi şuradan itibaren yapalım. Önce yaya geçidini yapalım. Sonra çizgilerini ona göre uyduralım. Let's go. Bu arada 5 boşluk bırakıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Sonra 3 boşluk açıyorum. Buraya çizgi koyuyorum. Hadi bakalım boydan boya bir yapalım bunu. Tamam. Tabi bura uyunca şurası uymadı ama oraya da 2-3 blok boşluk kaldı. Şu tarafta daha kötü oluyordu. Burada en azından tolere de edilebilir. 3 blok. 5 blok boşluk olması gerekiyor normal. Allah yatağa koydum yanlış, yemek yiyeceğim diye.
Bu şekilde buraya da bir yaya yolu yaptım arkadaşlar. Hatta şuraya da bir yaya yolu yapabiliriz. Ama o kadar beton yok elimde de gider alır gelirim. Aa, beyaz beton kalmamış arkadaşlar. İçeride yok mu? İçeride baya baya fazla fazla var arkadaşlar. Zamanında yapmıştık. Hop şöyle bir bakalım. Yes! Çok güzel abi. Yaya yolları çok güzel oldu. Güzel bir ayrıntı kattı. Dediğim gibi şu yolu şu tarafa da doğru devam ettiririz. Yoksa şurayı şöyle mi devam ettiririz ona karar veremediğim için şu anlık devam ettirmedim ve şurayı da aynı şekilde. O yönden biraz kararsızız. Şu envanterimdekileri içeri boşalttım. Şu betonu buraya bırakayım gerçi de. İçeriden biraz beton da getireceğiz. Yalnız arkadaşlar ne kadar tecrübe iksirimiz olduğuna bakar mısınız? Yeah, süper değil mi? Şimdi şuradan fenerler alalım. Güzel bir sokak lambaları yapacağım arkadaşlar. Güzel bir sokak lambaları yalnız. Hala takırda devam ediyor. Çok aşırı konsantrem bozuyor ama konsantre olmaya çalışıyorum hala video. Bozmayacağım. Bozmayacağım konsantremi. Çitleme yapsak direkt aslında bir fikrim var ama açık renk bir şey de olsun çok istemiyorum. Koyu renk olsun istiyorum. Sokak lambaları zaten üstü aydınlık olacağı için. Nedir taşlarına ve kara taşların şey oluyor mu abi? Bir saniye. Duvar. Uf, kara taşların duvar oluyor mu? İşte bu ya. Altına ne koyarız? Altına da kara taş mı koysak direkt normal bloğunu? Olabilir. Yeni bloklarda kullanmış olalım arkadaşlar. Ya çok böyle şey sürekli yapacağım için aşırı böyle zor bir lamba yapmayacağım. Çünkü <laughs> belki 1000 tane yapacağız abi. Her yere yol çekeceğimiz için. Abi her türlü testere, matkap her şeyi kullandı adam. Helal olsun ya. Arkadaşlar sokak lambası için de şöyle bir şey düşünüyorum. Bak tam burası üçüncüye. Burada tam iki tarafın birleştiği yer ya. Güzel olacağını düşünüyorum. Şöyle şunu da koyalım. Şunu kır. 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya koysak. Böyle bir sokak lambası. Çok mu saçma durdu? İki tarafa da eşit olan bir şekil yapalım. Acaba kısa olduğundan mı öyle geldi? Yanlara birer tane şöyle yapsak. Bu kısa mı oldu? Aa böyle değil lan. Aslında güzel durdu da. Lan hala orayı ısrarla oraya koyuyorum. Böyle. Şuraya ve şuraya koysak mesela. Güzel oldu da biraz daha yüksek olsa sanki daha iyi değil mi? Biraz daha yükseğe yapalım. 7.ye yaptım. 7 blok uzunluğunda yaptım ve üste koydum arkadaşlar şu ışıklandırmayı gördüğünüz gibi. Güzel bence ya. Koyu olsun istedim arkadaşlar. Her yer çok açık renk ya. Sokak lambaları da koyu olsun istedim abi. Lan buralara trafik ışığı da gelmesi lazım ya aslında. Buraya şey bırak koymasak mı ki? Işık koyma, trafik ışıkları gelecek çünkü buraya. Değil mi? Baksana. Tamam abi, ışıkları başka yere yapalım. Arkadaşlar hem şuraya yaptım hem de böyle yandan ışıklandırdım ya. Hani düşündüm düşündüm böyle daha güzel olur diye sanki geldi. Aralarında bayağı açık yapacağım. Yani yukarıdan olduğu zaman biraz saçma göründü gözüme. Ben birkaç tane şuralara bu şekilde yapayım arkadaşlar. Bir şu şekilde aralarında 15 blok boşluk bıraksam sizce az mı olur? Yani çok mu sık olur? Çok sık olsun istemiyorum çünkü. Bir yapayım da bakayım abi dur. Şunları bir yapayım. Şu kadar bir ara belirledim. Sizce çok mu sık oldu trafik ışıkları? Şey trafik ışıkları diyorum, sokak lambaları.
Biraz daha mı açalım arayı? Çünkü aralara ağaç gelecek arkadaşlar. Ağaçlar yapacağım araları. Kenarlar full dolu olsun istemiyorum. Biraz açıklık olsun istiyorum. Bence çok yakın olmuş abi. Aralarında 30 blok boşluk bıraktım arkadaşlar. 30 blok. Bence böyle daha mantıklı abi. Çünkü ağaçlar gelecek araya. Çok sık olur yolun kenarı. O da saçma olur yani. 30 blok en güzel abi. Tamam. Ben şu yol boyunca biraz ışıklandırma atayım buralara. Ve evet. Sokak lambaları sonunda bitti abi. En azından bu yolun. Böyle aralıklarla yapınca bu şekilde durdu. Şu yukarıdan da bir bakalım. Şimdi bunların arasına ağaçlar gelecek arkadaşlar. Ağaçlar gelecek için yalnız 30'un tam ortası 15-15 diye ayrılıyor. O yüzden biraz sıkıntı yaşayabiliriz tek şey belirlemediğimiz için. Onu da şöyle yaparız. Birini buraya yakın yaparız. Öbürünü bu tarafa yakın yaparız falan filan. Çok önemli değil zaten ağaç. Yani ağacın simetrisi çok önemli değil. Işıklandırması nasıl görünüyor? Güzel. Bak tam bir sokak gibi oldu arkadaşlar. Şuraları şimdilik yapmayacağım. Çünkü karar değiştirebilirim. Şimdi bu uyuyacağım arkadaşlar. Sabah da şu girişin şeyini bir düzenleyip sonra da bir... Aa, buraya da bir fıskiye yapmak gerekiyor ya. CD bu arada tekrar kopyalayabilirsiniz. Aralara birkaç meşe custom ağaçları yapacağım arkadaşlar bu sefer. Ladin değil. Ladin çünkü bizim bahçemize ait bir şey. Şu kapının oradaki girişi de şura gibi bir yapayım abi. Orada çirkin durmasın çünkü. Yanıma taş, andezit ve çakıl alayım. Bu arada kazmamın canı çok az, farkındayım. Hemen şuraya bir kazayım. Bir dönüştürelim. Şu içerideki gibi. Şu çiçek de var ya arkadaşlar, bu çiçeğin değeri büyük. Şurayı belirlememe tam belirleyeceğim noktadaydı. Ben de o yüzden buna çok değer verdim ve bunu hiç atmıyorum. Böyle sürekli oradan oraya oradan oraya taşıyorum. Öyle. Tamam, girişte böyle oldu arkadaşlar. Tam buradan itibaren şey atılmış gibi oldu. Kendimize ait bir yer çünkü. Kaldırımdan burayı çıkarmışız girişimiz. Şunu konuda emin değilim. Kaldırım için şuraları kıralım arkadaşlar. Kapılar böyle iyi açılsın diye bir sözde. Posta kutusu için yapıyorum da. Burada şöyle kapatalım. Aynı şekilde şurayı da halledeyim. Heh, tertemiz oldu. Biraz kenarda açıldı. Şimdi şu elimdeki taş bilmem ne falan filan, kara taşlar falan atacağım arkadaşlar. Envanterimi temizleyeyim ve şu kazmamı da bir değiştireyim. Arkadaşlar güzel haber, bizde biraz meşe yaprağı varmış abi, çok iyi. Hemen şurada biraz meşe odunu alalım. Meşe odunu yok ama. Ha, o biraz azmış. Birkaç tane ağaç yapalım zaten. Bak çok büyük ağaçlar yapmayacağım zaten. Küçük ağaçlar yapacağım. Hatta aklıma ne geldi dur. Çok güzel, çok güzel. Meşe odunu direkt at abi. Direkt meşe çit yap. Hatta varsa direkt al. Huş çitten mi yapsam? Dur dur, çok güzel bir şey geldi aklıma. Şunun hepsini çevirmiş olduk mecburen ama. Bunun hepsine de çit yap abi. Arkadaşlar kökünü böyle kocaman ağaçta yapmayacağım. Kökünü çitten yapacağım. Üstüne böyle yapraklarla koyacağım. Güzel olacak abi. Küçük fidancıklar, hani şehirlerde olur ya, genelde büyümemiş olur. Yeni bir şehir ya bu. Yeni dikmişiz fidanları, birkaç senelik falan filan. Bunun şimdi 16.sını yapalım. Diğerinin 15.sine falan filan yapalım. Ben şu boydan boya düşündüğüm ya da bir tane prototip yapayım bir saniye. Şu şekilde arkadaşlar. Küçük daha büyüyecek abisi bu. <laughs> Uzaktan çok daha güzel görecek. Yakından tabi o kadar güzel görünmüyor. Oo, aynen abi. Biraz altları kısaltabiliriz belki diğerine. Ve rastgele gibi koydum. Hani bu ağaçlar böyle olur ya arkadaşlar. Çam ağacı gibi yapmak istemedim yani.
Güzel. Bunun karşısına yapalım. Ya da karşısına olmasın abi. Bu da şurada olsun. Arkadaşlar tamam, geri kalanlarını da belirleyeyim ben ve hepsine bu şekilde ağaçlar yapayım aralara. Let's go. Kazmamı değiştirmeyi unutmuşum arkadaşlar. Ben şu kazmamı da değiştireyim, kırılır eder de. Aman diyeyim. Arkadaşlar yeni bir prototip tasarladım ve hepsini bu şekilde bile yapabiliriz abi. Bakın. Tam bir böyle fidan gibi duruyor. Hepsi bu şekilde de olabilir aynı şekilde. Ama şu da böyle biraz doğaçlama oldu, değişik büyüdü bilmiyorum. Arada böyle arada böyle yaparım kafama göre. Hadi bakalım bitireyim şurayı bir. Size bunu göstermek istedim de. Arkadaşlar tamamdır. Bütün ağaçları yaptım. Hatta var ya, en güzeli şu durdu ya. Bilmiyorum diğerlerine ama şekilsiz şukulsuz olanlar güzel mi oldu, çirkin mi oldu şu an aşırı karar veremiyorum. Ve bunun nasıl yaptığımı da tamamen ezberledim. Hepsini aynı da yapabiliriz aslında ya. Ya çok mu tek düze olur o zaman da bilmiyorum ki. Bak şu çok güzel oldu, çok hoşuma gitti ya. Çok tatlı bir ağaç oldu. Şunları da mesela random yaptım. Şu da güzel olduydu aslında. Yani böyle hepsi ayrı ayrı olması mı güzel? Yoksa tek düze mi güzel? Bir karar veremiyorum o konuda ya. Bazen simetri çok güzel gidiyor. Bazen de simetri olmaması çok güzel gidiyor. Ya sanki hepsi tek düze ağaç olsa daha güzel gibi ya. Yapayım, beğenmesek daha sonra kırarız. Ben bunların hepsini tekrar kırıyorum abi. <laughs> En sondaki hariç. Arkadaşlar ağaçlar bitti. Tam şunun meşe yetmedi, onu almaya gittim, orada yokmuş da. Dedim videoya gireyim, bunları göstereyim, ondan sonra biraz meşe yaprağı toplarız. Tek düz olunca sanki daha güzel durdu ya. Bunlara birkaç tane daha ayrıntı katabiliriz tabii de. İleride hani birinin bir yerine, birinin bir yerine, hani bir prototip var, onun üzerine değişiklikler yaparız arkadaşlar. Bak böyle küçük küçük ağaçlar istedim. Büyük istemedim zaten. Küçük küçük ağaçlar, ağaçlandırmalar çok daha güzel durdu. Şimdi şunun 3-5 bloğu kaldı. Şuradan çok az bir meşe yaprağı toplayıp orayı da tamamlayayım. Birkaç tane daha işimiz var. Ondan sonra bakalım. Şunları bir toplayalım biraz. Tamam abi, 1,5 stek falan topladık. Fazlasıyla yeter. Ben bir arada video dışında yaprak toplamam gerektiğini de görmüş olduk arkadaşlar. Çok fazla lazım olacak. Çünkü bu ağaç tipinden bir sürü yapacağız. Çok güzel bir caddemiz, sokağımız oldu. Şöyle evden çıktık. Şuraları da yapacağız bu arada. Evden çıktıktan sonra böyle diye <laughs> hem sokak lambalarımız, hem ağaçlandırmalarımız, hem bahçemiz, yollarımız. Hepsi çok tatlı oldu arkadaşlar ve daha da tatlı olacak. Buna inanabilirsiniz. Şu envanterimdeki çitleri, mitleri, yaprakları bir bırakayım abi. Merkeze uğrayacağız. Bu şeye çürüket falan da götüreceğim. Şunları hemen bir yapayım. Şu çapayı falan da bırakayım. Şimdi arkadaşlar istediğim şeylerden biri de bu bahçede full normal yeşillik ya. İstiyorum ki hani biz Düşler şehrinde bir ara yapıyorduk. Hatırlayanlar var mıdır da. Bir koyu yeşil, bir açık yeşil, bir koyu yeşil, bir açık yeşil koyarak, ya daha doğrusu toprak sabit kalacak. Buna terakota, yeşil terakota mı yaparız artık orasını bilmiyorum ama bize kaktüs de lazım o yüzden yeşil boya için. Kaktüsümüz biraz vardı diye hatırlıyorum. 3 tane varmış abi. Zaten prototip olarak yapacağım. Bunları bir pişirelim.
Kaktüs farmı da yaparız. Onu da toplarız, hiç problem değil. Bize terakota lazım. Hiç terakota toplayıp getirmiş miyiz? Hiç terakota toplayıp getirmedik değil mi? Kırmızı terakota var, beyaz terakota var. Terakotadan mı yapsak acaba? Direkt yeşil betondan mı yapsak? Her şeyi betondan yapıyoruz bu ara biliyorsunuz. Aslında terakotada yapmak mantıklı. Ya dur, mesa biyomuna gidelim arkadaşlar. Oradan çok az bir boyanabilecek şey toplayalım. Hatta bir de orman biyomunu falan da sanırım dayım portal çekmiş. Oraya da bir bakalım. Papağan falan da getiririz olmadı orman biyomundan. Fidan falan da getiririm. Orman ağacı da gerekli olacak çünkü. Nether portallarını bu arada arkadaşlar bozulmuş da dayım düzeltmiş. Eline koluna sağlık. Tekrar şuraya çekmiş ama buradaydı. Orada daha güzel olmuş. Güzel de bir şöyle hub yaparız ileride. Şimdi End portalına giderken solda diyordu dayım. Burası mı? Mesçey. Buz ve mesa. Ha burası buz ve mesa, tamam. Şey orman ağacı biyomunu soruyorum. Arkadaşlar şuraya bir bakalım. End portalına giderken solda diye yazmış. Ha buradaymış. Burada. Hop şöyle bir gidelim. Ulan tam video çekmeye başladım gene. Alttan çalışmaya başladılar. Yok böyle bir şey ya. Şu orman biyomuna bir gideyim geleyim de arkadaşlar. Çok uzak sanırım. Wow wow wow. Bayağı uzak. Abi dayım canın. Aha burada bir kale daha var. Abi ne olur bu kale altı lav falan. Aha bu kale değil şey. Neydi bunun adı ya? Arkadaşlar siz söyleyin ya. Burçlar mıydı? Kalıntılar mıydı? Öyle bir şeyden bu Nether kalesi değil. Ama şu yan Nether kalesi mi? Allah. Yok abi burada lav gölü falan var. Tamam abi. Orman biyomumuz burası. Nether kalesi sandım, nasıl sevindiydim ya. Nether kalesi değil değil mi bu? Orman biyomu da böyle. Oo papağan mı gördük? <laughs> Kuş şeyler, tavuklar papağan sandım abi. Tamam dönelim. Bir Mesa'ya dönelim hızlı bir şekilde arkadaşlar. Aa, welcome to Mesa ama bu ne yapıyor burada? Vay cücük Rambo vay. Portal adadan çıktı mı? Tamam güzel. Geçen bozulmuştu ya arkadaşlar. Şimdi şöyle bir uçacağım. Şuradan bir yerden çok az ya, böyle bir 8-10 blok bile toplasam yeter arkadaşlar. Size nasıl yapacağımı göstereceğim. Zaten komşu rahat vermiyor. Bunlar boyanabilirler değil mi? Direkt terakota. Tamam. Buradan bir 15-20 tane toplayalım gidelim. Buraya fener de kurmamız lazım arkadaşlar ileride. Buraya güzel bir fener kuralım. Bu arada ben video dışında bir end yağması, end'e gidip bir shulker, End City daha doğrusu. Shulker falan toplamak, anime toplayabilirim. Kanat toplayabilirim. Hani şimdiden söylüyorum ki bu kayda alınacak veya videoda yapılacak hızlandırması da alınacak bir şey değil arkadaşlar. Bunu size gösteremeyeceğim maalesef. Ama deli gibi yağma yapacağım. Hani çok değişik bir video olur kayda alırsam. Yani kayda alınabilir bir şey tabii de. Hani çok fazla yapacağım için biraz sıkıntı yaşayabilirim kayda alırsam. Bir stack toplamışız güzel, hemen dönelim hızlı bir şekilde. Bir stack niye topladım? Zaten boyamız yok abi. Yeşil boyamız yok. İşte yavaş yavaş bütün sistemler gerekmeye başladı arkadaşlar. Bu build'lere girişeceğiz ya, işte yeşil boyadır, siyah boyadır, hepsinin sistemleri bilmem neleri falan. Hop şöyle geldik base'imize ve sokak lambalarımızı falan filan bir gösterelim. Şöyle evimize de bir girelim. Şuraya da fıskiye yapacağız arkadaşlar, onu da unutmuyorum. Unutmadım. Hemen bunları boyayalım. Kaç tane boyadı? 24 tane. Yeter de artar bile abi. Zaten normal...
Bu koyu yeşil olmadı değil mi? Oo olmuş. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi nereden başlayalım da yapalım? Nereden itibaren yapalım? Şu evin yanını yapalım. Şunları kırmak zorunda kalacağım. Ya da bunları kırmayalım. Dur bir. Bunlar yeşillik tarafı olsun. Arkadaşlar bir blok böyle bir sıra normal çimen, bir sıra terakota yapacağım. Koyu terakota. Anladınız mı? Olayı anladınız ya zaten. Böyle. Şu şekilde arkadaşlar uzaktan bakıldığında çok, hatta 2 blok 2 blok yapabiliriz. 2 blok 2 blok daha güzel durur. Hani çim biçme şekli de bu şekilde yapılıyor. O farklı çim rengi olmadığı için biz terakota, yeşil terakota koyuyoruz. Bunu çim gibi düşüneceksiniz. Ya böyle bir şey güzel olacağını düşünüyorum. Ben videonun yavaştan sonuna geleyim. Komşu rahat bırakmayacağız çünkü. <laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Güzel bir video oldu. Dolu dolu bir video oldu. Bir sürü iş yaptık. Aslında yapacağım, yazdığım şeyler vardı. Hani çürüketleri falan da getirecektik. Daha bir sürü de iş yapacaktık. Şuraya fıskiye bile belki bu bölüm yaparım diyordum ama bir saate dayandı video ve komşu da rahat bırakmıyor açıkçası. Arkadaşlar teşekkür ettiğiniz için artık şehrimizin temelleri atılmaya başlandı. Daha fazla ve daha hızlı bir şekilde modsuz survival gelmesi istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Ayrıca hem abimin hem de dayımın kanallarını açıklamada bulabilirsiniz. Onları da ziyaret etmeyi unutmayın. İkisi de Modsuz Survival'da çok güzel videolar paylaşıyor. Dayım büyücülük fakültesini açtı biliyorsunuz. Abim de arkadaşlar elmas yarışı yaptı. Çok koy goylu bir video oldu. Onu da kesinlikle ziyaret edip izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.